Evet millet, yeni videoya hoş geldiniz. Frostborn serisinin üçüncü videosundayız. Birazcık araya uzattım ama neden biliyor musunuz? Baktım ki videolar izlenmiyor, bu farm falan vesaire. Ben de dedim ki Assassin üçe kadar hepsini tek bir video yapayım. Sizler için günlük on beş saat falan oynadım. Assassin üçü açmış bulunuyoruz. Bu videoda onun serüvenini izleyeceksiniz. Ee, nasıl yaptım? Ee, bir anket oluşturmuştum biliyorsunuz ki disk şeyden, YouTube'dan. Demiştim ki Silver Coin hep böyle puan sat, puan sat, puan sat olmuyor. Ben de az buçuk, çok azıcık, sadece otuz lira yatırdım. Yani samimi söylüyorum, fazla bir şey yatırmadım. otuz lira yatırdım. Onunla hepsi Silver Coin aldım. Hatta bayağı bir de arttı. Onu da zaten üstümde görüyor olacaksınız. Ee, Silver Coin aldım. Ee, bunu zaten sizin izninizle almıştım. Ee, birazcık videoyu dokuz on gün sürdü videonun hazırlanışı. doksan beş level'e kastım, onu yaptım, bunu yaptım. iki haftalık süreçte Asas üç açtık. Asas üç geldi. Asas üç geldi. Bundan sonraki videoların hepsi ya raid videosu olacak ya P V P videosu olacak. Başlıyoruz arkadaşlar serüvenlere. Şunları hemen uçaklayayım. Oyunda dehşet bir bug oldu. Bak, dehşet bir bug oldu. Bu bug'ı yapmayan Türklerden yüzde yirmi yüzde otuzdur. Onlar da Discord'larda bulunmayan insanların sevmediği kişilerdir. Discord'larda bulunmuyorsanız sevilmiyorsunuzdur arkadaşlar. Ee, bu bug nasıl bir şeydi? Hani üstünüzdeki kırılmış eşyalar var ya, kırılmaya yüz tutmuş, e, bir canlı bile olsa. Saniyesinde ve ücretsiz bir şekilde repair edebiliyordunuz. Videoda da göreceğiniz üzere birçok Odin'i, Hell's Envoy'u filan vesaire hep şeylerle kesiyorum. yüz on bir setlerle kesiyorum. Benim değil onlar. Arkadaştan borç aldım. Zaten kırıldığı filan yok. Odin'li filan ben videoda da değil. Hani videoda çok gözükmek iste-, gözükmesini istemediğim için e, Odin'i üç kere filan döndüm. Onu yaptım. iki kere Odin döndüm. iki kere Hell's Envoy'u kestim filan fistan. Tonla iş yaptık. E, puan bastık, repair ettiklerimizi filan. E, zaten o gün bir gün boyunca herhalde tomplarda şey görmüşsünüzdür. Herkes yüz on bir setlerle filan şey yapıyordu. E, tompları dönüyordu. Ha, haberiniz yoksa kusura bakmayın, Discord'larda olmadığınız için haberiniz yok. Bu da sizin suçunuz, kimsenin suçu değil. Bug artık yok. E, bugün nasıl olduğunu da sormaya, sormanıza gerek yok. Şimdi videoya başlayalım. Ben de size oyunu şey yapayım. Piu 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 yapayım. Odin benim şey kaynağım. Böyle hani bir balıkçı ağ atar da balıkları böyle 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 alır ya. Toplu toplu. Aynı şekilde benim item kaynağım, en iyi item kaynağım Odin. Sizlerin de öyledir.
Ben falan e, şeyde kestim. Map'te kestim. <laughs> Adamlar abi ben, bizi neden kesiyorsun dedi.
Abi asas setleri alıyorum, geri kalan setleri sen al.
Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains, freedom's ours to take.
O ne? Helzenboy mu? Aduket!
Going harder, we are more than numbers, standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way. Don't look behind your back. Chase a light when the world is
Elimizde çok fazla dördüncü kat anahtarı olduğu için seri seri dördüncü kat dönüyoruz. Yaklaşık bir yedi dakika falan sürüyor boss dahil.
the only side.
Gayet güzel de Jorgun kask e, farmlıyoruz.
Take my hand, join the army of the shadows. Going harder, we are more than numbers, standing in the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way. Join the army of the shadow. Join the army of the shadow. Join the army of the shadow.
Asas üçün puan verme işini bitirdim. Son üç K'lık dilimini görmediniz. Onu ben bug'lu itemlerle, yani bu repair edip e, yaptığımız itemleri verdim. Onları göstermek istemedim ama videoları var elimde. E, ne yapıyoruz? Şimdi Asas üçü yaptık. Görevler tamam. Tek bir eksimiz var, doksan beş level. Haydi farmlayalım.
In the shade. Going louder, we are all one color, standing in the way.
doksan bir doksan iki ve doksan beş Assassin üç geldi beyler. Assassin üç geldi. on beş günde Assassin üç geldi. Çok güzel. yirmi dört saatte on iki on üç level kastık.
The world has been broke down. The world is just announced. Final time is now.
Şimdi ben yine size, e, videoları, e, videolar diyorum, raidleri kesit halinde koyacağım. Her zaman onu yapıyorum biliyorsunuz, sıkılmamanız adına. Çok güzel raidler attık. Hani bir chest leader strips falan vesaire. İkinci raid ise Türklere online bir şekilde attığımız bir raid. Atma nedenimiz yani artık eskisi gibi Türk birliği sağlamaya çalışmıyorum. Bunu biliyorsunuz. Artı zaten aralarından bir tanesi Discord'dan hırsızlık nedeniyle banlı kişilerdendi. E, zaten yani cezalı kişilerdendi. Ondan yana problem yok. Biz de tanımıyorlardı zaten. E, ondan yana da problem yok. Ve daldık yani. Çok fazla item de almadık ama az buçuk bir P V P atmış olduk. Neyse, izlemeye koyalım. Bir sonraki videolarımız artık, e, P V P olarak gelir ya da komple raid olarak gelir. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.
Evet, chestleri açardık ya. Bunları P V P atmayacaklar.
Açıldılar bu arada.
Alright, bro. Listen, let's let's go, let's go, let's go, let's let's go.
Açıldılar abi. Gel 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 gel. Atıyorum stun emir. Stun, stun emir attım.
Oh, let's go, let's go, let's go, let's go.
Awakening is clear. I could show you
Çık kanka. Ağam birini düşürdüm.
Ben bir çık geri tur geri çıktım. Tek, take al yap onu. Take al yap onu. Çok güzelsin.
Bahçada nar ağacı, lili yar, lili yar. Sensin başımın tacı, kız beni sevsen ne var? Eğer beni sevmez.